Herkese tekrardan merhaba. Son yaşanan olaylardan dolayı birkaç gündür video atamıyordum. Birazcık psikolojim bozulmuştu. Bildiğiniz gibi son yirmi dört saatte o kadar çok olay oldu ki artık hangisine yetişeceğimi şaşırdım. O yüzden birkaç gün videolar aksadı. Kusura bakmayın. Tam gaz devam ediyoruz artık. Bugün videomuzda bir Brawl Stars ucubesini eleştireceğiz. Kendisinin milyonlarca abonesi var ve çokça sevilen birisi. Hatta Türk olarak dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak gösteriliyor kendisi Brawl Stars'ta. Ve bugün kendisinin toksiklik ve dolandırıcılık iddialarına bakacağız. Daha fazla uzatmadan hızlıca videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce de Brawl Stars kanalımız açılmıştır. Hepinizi oraya bekliyorum. Ve aynı zamanda kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim. Öncelikle kendisini araştırmaya toksiklik iddiasından başlamak istiyorum. Kendisinin birkaç tane internette yayınlanan klibini gördükten sonra bu arkadaşın aşırı egolu, aşırı kibirli ve çok toksik birisi olduğunu öğrendim. Kendisinin takım arkadaşlarına ettiği hakaretler, küfürler, kendi takipçisinin tavsiyesine alaylı cevaplar, hakaretli cevaplar vermesi de bu işin cabası oluyor. Sizlere zaten şimdi bir klip göstereceğim ve dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız.
Türkiye, Türklerin iyi cihaz alacak parası mı var sanki? Lan gerizekalı. Ben nerede başladım? Bir saniye, bir saniye. G G, well played guys. Nice. Sana, sana ben bir şey anlayacağım. Beni takip edebilir. Sen diyorsun ki Türklerin iyi cihazı yok, o yüzden oynayamıyorlar. Peki. Ben o iyi cihazı almak için ne yaptım? Kötü telefonla oynadım, kötü cihazla oynadım. iPhone yedi ile oynadım. Çok takılıyordu, çok şey yapıyordu ama hala dünya birincisi olmuştum. Dünya birincisi olduktan sonra YouTube'a video paylaştım. O video izlendi, izlendi, para aldım. O parayla ne yaptım? Kendime iPad Pro aldım ve kendimi daha çok geliştirdim. Al sana. Böyle birden alam alamayacaksın zaten. Çalışacaksın, öyle alacaksın. Öyle değil mi? Yalan mı arkadaşlar?
Bu arkadaşın en normal klibi bu şekilde, canlı yayında daha çok fazla böyle klibi var. Kendi takım arkadaşlarına olsun, kendi arkadaşlarına olsun veya takipçilerine olsun, hakaret olsun, aşağılama olsun, bütün kelimeleri kullanıyor kendisi. Orada takipçisi zaten kendisinin belki maddi durumunun olmadığını ve zaten ülkenin durumunun da iyi olmadığından bahsederek bir yakınma, bir açıklama yapıyor. Fakat bu arkadaşımız yurt dışında yaşadığı için böyle şeyleri nereden bilsin? Boş yapmaya falan başlıyor, hakaretler etmeye başlıyor ve bunu da internette racon veriyor ifadeleriyle paylaşıyorlar bu videoyu. Gerçekten çok ezikçe bir hareket. O yorumu yapan kişinin belki çalışacak durumu yok veya gerçekten durumları yok ve çalışsa bile aldığı paranın tamamını ailesine vermek zorunda. Böyle bir insana sen nasıl bu kadar hakaret edip nasıl aşağılayabiliyorsun herkesin önünde, ben bunu anlayamıyorum. İnsanda birazcık akıl, mantık, düşünce denilen bir şey olması gerekiyor bence artık. Her şeye böyle düşüncesizce yaklaşırsan bir yerden sonra takipçilerin de seni linçlemeye başlayacak ki takipçilerin yaşı küçük olduğu için akılları buna ermeye de biliyor. Ya da sen onları çok kolay bir şekilde manipüle de edebilirsin. Özellikle ben bu arkadaşın videolarını izlediğim zaman hep bir ego, hep bir kendini tatmin etme çabası görüyorum. Yok ben en iyisiyim, en iyi oynayan benim, yanımdakileri taşıyorum, yanımdakiler çöp gibi bir havası var. E bu havada kendini çok fazla soğutuyor bence insanlardan. Bu adamı artık neden izlediklerini bile anlamıyorum çünkü videoları da kaliteli değil gerçekten. Videolarında edit yok, nefes alma sesleri bol bol var, cızırtılar bazı videolarında oldukça oluyor veya vantilatör sesleri falan olsun bayağı bir var. Videolarında gram edit yok, gram emek yok.
Sadece on dakikada videoyu çekiyor, oynayışını yapıyor ve bu kadar. Ben videolarında emek dahi olduğunu düşünmüyorum artık. Bu arada editten bahsettiğim kurgu aşaması, yani kendi vuruşlarını editlemekte veya oyunda iyi oynadığı sahneleri editlemekte gayet iyi, başarılı kendisi. Ona bir lafım yok. Ama on beş dakikalık bir videonun sen sadece iki üç dakikasını editleyip diğer bütün kısmını boş bırakırsan ve o zaman bence video yine de iyi bir şey olmuyor ve sen de YouTube çöplüğüne destek vermiş oluyorsun. YouTube'daki kalitesiz içeriklere bir tane daha yenisini eklemiş oluyorsun kısacası. Bu arada editten bahsettiğimde aham şaham bir şey değil, yanlış anlaşılma olmasın burada. Adamın gerçekten videoları çok kalitesiz. Çektiği program, kayıt programı olsun, arkadaki sesler olsun. Bunları gram özen gösterdiğini düşünmüyorum. Zaten şu klipten de ne kadar özen gösterdiğini hepiniz anlayabilirsiniz.
Burada <clears throat>
Her neyse, bu arkadaşın zaten bu tarz videoları oldukça var. Artık çok fazla da önemsediğini düşünmüyorum video kalitesinin. Çünkü ne alsa zaten yüz bini geçiyor izlenmeleri. Parasına bakıyordur diye düşünüyorum. Böyle olmaması gerekiyor ama artık bizlere de normal gelmeye başlıyor bu YouTube çöplüğünde. Ne kadar çöp içerik varsa bu daha da günden güne fazlalaşıyor ve benim bayağı da bir sinirimi bozuyor bu olay. Özellikle böyle kişilerin bir de milyonlarca abone olması yok mu? En takıldığım nokta da orası zaten. Her neyse, videonun başında da dediğim gibi zaten bu arkadaşın bir de dolandırıcılık iddiası var. Ondan da kısacık bahsetmek istiyorum çünkü burası tamamen bir iddia, hatta bence yalan bile olabilir. Zaten bunu da sizlere kanıtlayacağım şimdi. Olayın en başına gelecek olursak bu arkadaşın bir videosu benim keşfetime düşüyor. Bu videonun amacı da tamamen şu şekilde: bu arkadaşa bir görev veriyorlar ve eğer bu görevi yapamazlarsa cezayı çekmek zorunda oluyorlar. Cezaları ve görevleri tamamen takipçileri belirliyor, bunu da söyleyeyim. Kendisinin videosunda bu görevleri yaparak cezayı çekmemeye çalışıyor. Asıl olay bu. Videoların ortalarına doğru geldiğimde ise verilen görev tam olarak şuydu. Oyuna gir, şu kadar kill alamazsan bütün arkadaşlık listeni sil. Yani bu da şu demek oluyor. Eğer oyuna girip istenen kill'i alamazsa bütün oyundaki arkadaşlıklarını silecekti. Şu ana kadar bir problem yoktu diye düşünüyorsunuz değil mi? O zaman birazcık daha beklemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu çeken arkadaşımız maalesef bu görevi tamamlayamıyor ve cezayı çekmek zorunda kalaraktan oyundaki tüm arkadaşlıklarını siliyor. Ve bu arkadaşlıkların içerisinde çok ünlü isimler, çok ünlü e-sporcular ve aynı zamanda da takipçileri var. Şimdi takipçileri var dediğim kısma çok dikkat etmenizi istiyorum. Bu arkadaşın milyonlarca abonesi olduğu için maalesef ki herkesi ekleyemiyor oyunda. Ekleyemediği için de bağış atanları veya katıl üyeliği alanları eklemek zorunda kalıyor. Özel bir ayrıcalıklarının olması için. Sonuçta adamlar o kadar para veriyor. Zaten olayın ipleri şurada kopuyor. Yüksek bağış atan veya katıl üyeliği alan kişileri de arkadaşlıktan siliyor. Ve bu kişileri sildiği için de bu kişiler yorumlarda isyan etmeye başlıyor. Örneğin şu anda ekranda gördüğünüz gibi neden beni arkadaşlıktan sildin? Ben sana o kadar para ödemiştim ama yine de beni sildin ve beni tekrardan eklemeni istiyorum gibi gibi yorumlar yazmaya başlıyorlar. Burada araya bir tane daha iddia sıkışıyor. Bu arkadaşımızın katıl üyeliklerinde gördüğünüz gibi eğer üç yüz elli lira verirseniz sizleri yan hesabına ekleyeceğini söylüyor. Ama burada şöyle bir çelişkiye giriyoruz. Bu arkadaşın videosunda sildiği arkadaşlar ana hesabındaki arkadaşlar. O yüzden şöyle bir dipnot da geçeyim. Yani yan hesabındaki arkadaşları kesinlikle silmiyor. O yüzden bu üç yüz elli liralık katıl üyeliğini alan kişilere herhangi bir şey olmuyor videoda. Çünkü bu arkadaş ana hesabındaki arkadaşlıkları siliyor. Yan hesabındaki arkadaşlıkları silmiyor. Bazı YouTuber'lar buradaki seçeneği kullanarak bu arkadaşımızın dolandırıcı olduğunu vesaire söylemiş. Böyle bir durum söz konusu değil çünkü videoda ana hesabındaki arkadaşlıklarını siliyor. E, o zaman şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Burada kesinlikle artık bu arkadaşa akladık ve bu arkadaş dolandırıcı değil diye düşünebilirsiniz. Fakat maalesef öyle bir durum da yok. Bu arkadaş açtığı yayınlarda yüksek bağış atan kişileri de ana hesabına ekliyor. Zaten şu yorumda da gördüğünüz gibi dört yüz euro atan birini de arkadaşlıklarından silmiş. Bu yorum ne kadar doğru ne kadar yanlış onu tamamen bilemeyiz. Yani yüzde yüz bir kanıt yok. Zaten videonun başında ve sonunda da bahsettiğim gibi bunlar tamamen bir iddia. Ama zaten birazcık mantıklı düşünürsek ki birazcık da bu arkadaşımızın yayınlarını izlersek şu kanıya varıyoruz. Bu arkadaş yüksek bağış atan kişileri ana hesabına da ekliyor. Mesela dört yüz beş yüz eurolar gibi yüksek bağış atan kişileri ve maalesef ki arada daha sanırım yüksek bağış atan kişiler kaynamış. Bu videoyu çeken arkadaşa birkaç şey söylemek istiyorum. Eğer dört yüz beş yüz euro atan kişileri sen arkadaş ekliyorsan tekrardan eklemen gerekiyor. Yoksa bu dolandırıcılığa giriyor tamamen. Ve henüz de ben bu arkadaşların yorumlarına cevap verildiğini veya iletişim kurulduğunu görmedim. Onu da söyleyeyim. Yani en azından bir hata yapıyorsan bunu kendin düzeltmen lazım. İlla bizim bir şeylere bağırıp çağırmamız veya eleştirmemiz gerekmesin. O kadar olgun büyük bir adamsın. Bunları kendin de fark etmen gerekiyor bence. İnsanlar sana o kadar destek veriyor. Sen bir challenge, bir video için onları siliyorsun. Eyvallah, videoyu yapman gerekiyor fakat daha sonrasında onları eklemen de gerekiyor ama şu anlık herhangi bir böyle bir durum söz konusu değil. Peki ben onları eklemediğini nereden biliyorum? Elimde şöyle bir kanıt daha var. Bu arkadaş sekiz gün önce bu arkadaşları sildiği videoda toplamda dokuz veya sekiz arkadaşını geride bırakıyor ve diğer iki yüz yirmi arkadaşın hepsini siliyor. Ve dün attığı videoda ise sadece yirmi yedi arkadaşının daha olduğunu görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki henüz daha o yüksek bağış atan kişileri eklememiş veya abonelik alan kişileri eklememiş demek oluyor. Yani sadece ünlü kişileri eklemiş. Eğer kendisi hatasını fark edip bu videoyu izlerse kanıtlı bir şekilde yüksek bağış atan kişileri de eklemesini istiyorum. Bunu toplulukta veya Instagram'da paylaşabilir. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve aynı zamanda Discord'umuza katılırsanız çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun, görüşürüz ve bay bay.